Ay, ay yok artık. Ay bir de oturdum sayıyorum ya. Ay çok yorulmuşuz bugün.
Aynen. Biraz uzanayım. Duş alıp yatacağım sonra.
Yat tabii hayatım, sen mışıl mışıl uyu. Ben sabaha kadar tek başıma oturur koyunları sayarım.
İyi. Sen saya dur. Ben duşa gireyim.
Gir tabii hayatım sen duşa da gir, yat rahat rahat da uyu. Karıcığım nasılsın, günün nasıl geçti, ne yaptın diye hiç sorma, olur mu?
Peki. Ne yaptın karıcığım bugün? Ne anlatacaksın bize hadi.
Şimdi sormasan söylemeyecektim ama bana para lazım.
Para mı lazım? Doldurdun mu Nazan yine kredi kart limitlerini? Allah aşkına ya, el insaf ya. Bir ay boş geç şu kartları ne olursun, bir ay ya.
Ay ne oluyor be? Benim kredi kartımın şeysi var bir kere yani, 3-5 bir şey var yani hala.
Lütfen Nazan. Lütfen bir ay diyorum, bir ay. Bir ay şu alışverişine bir diyet uygula ne olursun.
Ay ne bu havalar Cahit acaba? Hayır pardon, benim bilmediğim bir durum mu var? Ya biz ailece kemer sıkma politikası uyguluyoruz da benim mi haberim yok? Allah Allah ya. Ben senden bir kere kredi kartım için para istemeyecektim. Abim için para isteyecektim.
Abin için mi? Biz bunu konuştuk Nazan daha önce seninle.
Ya biliyorum konuştuk yani bir daha vermeyecektik ama öyle çok fazla bir şey değil yani. Öyle 30 bin liracık.
30 bin liracık mı? 30 bin liracık ha? İmkansız Nazan. İmkansız. 30 bin liracık falan veremem ben sana.
Ne demek imkansız ya? Hayır yani sen karının abisi için çıkarıp 30 bin lira bile veremiyorsan sen ne işe yararsın acaba Cahit? Hayır yani sen benim için elini cebine atmayacaksan ben niye seni koca diye yanımda dolaştırıyorum acaba? Sen bana ne verdin ki zaten? Bir çocuk bile veremedin. Ha bir de para da verme tam olsun yani.
Bağırma Nazan.
Bağırmayayım da herkes kusuru bende bilsin değil mi canım? Kaç sen kaç, kaç. Paraları kumarda yerken iyiydi ama değil mi? Sen karının abisi için elini cebine atma Cahit. Ben bunu da hallederim. Sen hiç sıkma canını. Ben bunu da hallederim. Sıkma sen canını.